Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle G T A Chinatown Wars'un sonuncu bölümünü çekiyoruz. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Bu bölümde bütün evleri satın alacağız. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Şimdi beş tane evi e, ana hikayede ilerledikçe alabiliyoruz. Bir tane evi, hani Wilhelm diye bir tane karakter vardı. O ölünce evi bize kalıyordu. Hı. Bir tanesini Wilhelm'den, Ee, bir tanesini Loto'dan, on dört tanesini de satın, parayla satın alıyorsunuz. Ben birazcık para kastım. Birazcık değil, bayağı bir kastım hatta. Neyse, e, o zaman evleri satın almaya geçelim. Evet, ilk evimiz burada ve yakınlığa göre e, gidiyorum evlere. Şimdi bu oyunda e, evleri satın almak için çok güzel bir mekanik uydurmuşlar. Böyle şey yapıyorsunuz. İmza atıyorsunuz. Mesela ben atayım. Neyse. Evlerin içine de bir bakalım ya iki saniyeliğine. Oha. Çüş. Bu çok iyiymiş lan. Televizyon var. Orada kocaman koltuk var. Yine sandalyede uyuyoruz. Mutfak var. Mükemmel lan bu ev. Ben burada kalırım. Bir saniye. Bir sonraki evimize geçelim. Tamamdır. Şimdiki evimiz de burada. Şimdi şu garaj, yani araba koyaca-, koyabileceğiniz bir yer var mı anlamında. E, varmış burada. Secluded da şehir içinde değil anlamında. Bu şehir içinde değilmiş. Neyse. Yine imza atalım. Bakalım. Da bu bir önceki kötü eve benziyor lan. Hani ilk evimiz. Sadece birazcık cilalamışlar. Neyse, o zaman bir sonraki evimize geçelim. Evet, şimdiki evimiz de burada. Hadi imza atalım. Yalnız bu e, şeyi sevdim ben ya. Neydi onun adı? Me- bu mekaniği sevdim ben. Böyle imza atıyorsunuz, form dolduruyorsunuz. Güzelmiş, beğendim ben. Bu ne lan, depo gibi. Nerede uyuyacağız? Sandalyede mi uyuyacağız? Harbi depo gibi lan. Neyse. Bir sonraki evimize geçelim. Evet, bu da burada. Apartman gibi bir şey herhalde bu. sekiz bin. Azmış lan. Neyse. Ve orada bir kan damlası var. Neyse.
Lan daha atacaktım bir şeyler ya. Burada niye kan damlası var? Neyse içine bakalım. Ha, bu bir önceki evin aynısı ya. Bakmaya gerek yok. Şu kan damlası hala beni korkutuyor. Neyse bir sonrakine geçelim. Evet şimdiki de burada. Ya daha atacağım ben imza. Vay güzelmiş lan. Televizyon var. Gerçekten uyuyabileceğimiz rahat bir yer var en azından. Güzel, hiç ben, hiç fena değil. Hoparlör falan var. Kaça aldık? sekiz bin aldık değil mi bunu? sekiz dokuz bin. Öyle bir şey. Neyse. Bir sonrakine geçelim. Tamam, evimiz bu yıkık dökük yerde. Ucuzdur büyük ihtimalle bu. Yani çok pahalı değil. Bir şeyler salladım. Yine depo gibi. Şu evi kopyala yapıştır yapmışlar ya. Onu çok beğenmedim açıkçası. Neyse bir sonraki ev, evimize geçelim. Evet şimdiki evimiz de burada. on iki bin yuh. Güzel bir ev olsa gerek. Bu ne lan? İlk ev... Tövbe. Bir de on iki bin verdik. Garajı falan da yok. Bok gibi lan bu. Neyse. Bir sonrakine geçelim. Tamamdır. Şimdilik de burada. Garajı varmış on beş bin. Ya güzel bir şey çizecektim. Anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Neyse. Kadraja sığmadı ve güzel, hiç fena değil. En azından yatacak bir yerimiz var. Peki. Ben niye hep yatacak bir yerimiz var diyorum ya. Gerçi bir önceki yerlerde sandalyede uyuyorduk ama. Neyse. Bir sonraki evimize geçelim. Evet şimdilik de burada. Garajı varmış da garajı. Ha. Neyse şu Void'e basarak da satın almanızı geri çekebiliyorsunuz ama ben öyle bir şey yapmayacağım.
Oho. O evden vardı bizden. Neyse bir sonrakine geçelim. Evet, şimdilik de burada. sekiz bin. Garajı falan da yok. Ama şehir dışında peki. Şehir dışında olması neden önemli? E, hani böyle arada sırada uyuşturucu yüklü e, karavanlar çalıyoruz ya. Ne karavan lan? Araçlar çalıyoruz ya. Onları boşaltmak için ve bundan vardı. Onları baş, boşaltmak için, yani içindeki malları alabilmek için e, şeye ihtiyacınız var. Şehir dışında, yani insanların yanında olmamasına ihtiyacınız var. Neyse bir sonrakine geçelim. Evet, şimdi de burada alalım direkt. Uzatmayalım. on iki bin. Hmm, okey. Tamam. Bir sonrakine geçelim. Evet, şimdiki de burada alalım direkt. Ecza-, eczacı yazıyor orada. Neyse. Her bir kopyala yapıştır yapmışlar ya. Sadece beş tane ev dizaynı var. Ve hepsini, hepsini kopyala yapıştır yapmışlar. Neyse. Ama seviyorum bu oyunu. Bu, e, ev alma mekaniğini. Neyse bir sonrakine geçelim. Fark ettiyseniz bu, e, evlerin yanında satılık ilanı var. Şu yandaki yeşil levha mesela. For sale diyor. Satılık yani. Garajı da yok. Şehir dışında bir de. Pardon, şehir içinde. Çok saçma bir imza oldu ama neyse. Bakalım içine. Bu da aynı şeyse artık küfür. E yine aynı şey. Sadece cilalamışlar. Aynısını demiştim zaten ama neyse. Bir sonrakine geçelim. Evet, satın alacağımız son ev burada. Ee, yirmi birinci evimizi lotodan kazanacağız. Ve en ucuz evimiz de buymuş, yedi bin. İçine bakalım.
Aynı şey. Ne bekliyordum zaten. Neyse. Sonuncu evimizi kazanmaya gidelim. Şu an gördüğünüz üzere yüzde yüz bitirmişim. Ne yapıyoruz lan biz? yüzde yüz bitirmişim.
Yüzde yüzden daha fazlaydı.
Ee, ama mesaj gelmesi gerekiyor. Hiçbir ödül gelmiyor ama sadece bir tane mesaj çıkıyor üst-, üstte yüzde yüz bitirdiniz diye. Neyse o evi de bir kazanalım yine de. Evet, az önce çok saçma bir olay oldu ama loto biletleri açmaya başlayalım.
Ver sana tekte kazandırayım bak.
Tamam.
Geliyor mu? Aa.
Geldi. Neyse. Şimdi üç tane dolar işareti çıkarsa on beş dolar. üç tane e, tomar çıkarsa iki yüz. üç tane ev çıkarsa da ev. on beş dolar. Seri bir şekilde açalım. Ben önceden iki kere çıkarmıştım. Buradan ev. Oyunda yani. iki yüz dolar. Güzel bir para ve ev kazanma yöntemi bu arada. Ama eğer hızlı bir şekilde para kazanmayı, e, istiyorsanız bu yöntemi tavsiye etmem. Çünkü o kadar da güzel değil ve o kadar efektif de değil. Yani bunun yerine ilaç satsanız daha iyi. Bu seri de bitiyor, gördünüz mü? Yani şu an bitti büyük ihtimalle çünkü yüzde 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 kırk altı. Yok. yüz, yüz virgül kırk altı. Neyse, oyunda hala yapılacak son bir şey kaldı, o da bu. Bunu da yaparsak herhalde üstte bir mesaj çıkacak. Tebrikler yüzde yüz bitirdiniz diye. O zaman çıkacak herhalde. Oyuna adamlar şey demiş. Madem oyuna mini game koyduk, ev kazanmak zorunda da olsunlar demişler. Neyse. Bu da mini game değil aslında ya. Neyse. Boynum ağrıdı.
Saniyede doksan tane açıyoruz.
Ve sadece çıkarsa sadece kendi parası çıkıyor.
Aynen. Acaba bunun çıkma ihtimali kaçta kaç lan?
Hepsi eşit olsa yüzde otuz üç oluyor ama bence hepsi eşit değildir.
Bence de. Yüzde bilmiyorum, atmayayım şimdi, salak gibi gözükmeyeyim.
Ama bence yüzde sıfır nokta beş falandır.
sıfır nokta otuz üç olabilir.
Olabilir.
Neyse, videonun kalanında bunu yapacağız. yüzde yüz bitirmiş olsak bile. Ben hala ona şaşırıyorum. Nasıl yüzde kırk altı olabiliyor? Yok. Yüzde yüz virgül kırk altı aynen.
Bundan sonra P V S'ye başlayalım.
Aynen. Bir sonraki serimiz P V S, yani Plants versus. Zombies. Duymuşsunuzdur. Yani duymamanız imkansız yani. Herkesin en az bir kere oynadığı bir oyundur.
Bu arada belki Garden Warfare gelebilir şeyde. P V S'de.
Ha, aynen. Garden.
PlayStation dört alacak ya da.
Hmm. Şey, e, e, Xbox'ta P V S'nin orijinali var diyorlar.
Aynen. Ve e, mobil halinden bayağı iyi.
Onda baya bir daha özellik var. Multiplayer oynayabiliyorsun Xbox'ta P V S'yi.
Aynen. Bir de grafikleri falan çok güzel.
Hmm. Ama şimdi mobilde de daha çok e, lan kazandık.
Kazanmış.
Üstte bir mesaj çıkacaktı. Ha. Yüzde yüz bir virgül otuz dört. Ama ben bir ara bir tane playlist izliyordum. Böyle guide gibi bir şey, yani yönlendirme. Onda da yüzde yüz bir virgül otuz dört ol-, olmuştu en son. Demek ki bitirdik.
En heyecansız bitirdiğin oyun bu bu arada.
Aynen.
Normalde her yere roket atar falan atmıştın.
Neyse o zaman e, en, şimdi kazandığımız evimize kaydedelim. Star Junction.
Kapak resmine koymalık da şey çıktı. Yüzde yüzden fazla oldu.
Hmm. Aa, aynen lan. Video başla büyük ihtimalle onu yazmışımdır. yüz.
Kapak resmine de onu koymuşsundur.
Aynen. Yalnız düşündüğümden kısa sürede çıktı.
Sen eskiden çıkardığında ne kadar sürede çıkmış, çıkarmıştın?
yirmi dakikada falan.
Oha. Video zaten yirmi dakika olmadı değil mi? Evet.
on beş dakika oldu. Bu seriyi beğendim çünkü bu oyunda baya güzel mekanikler var. Mesela araba çalma mekaniği mükemmeldi. Mükemmel değil de çok güzeldi. Böyle arabayı gerçekten e, çal- çaldığınızı hissediyordunuz. Böyle tam anlatamadım ama siz anladınız büyük ihtimalle. Ki büyük ihtimalle anlamadınız ama neyse. Mesela az önce yaptığımız gibi e, yapmanız gerekmese bile loto bileti satın alabiliyorsunuz. Daha doğrusu kazı kazan. E, başka kilit kıra-, kilit kırma diye bir mekanik var bazı görevlerde. E, bir yere girmek için oranın kilidini kırıyorsunuz. Gerçekten güzel yani. Ve oyun n-, ne iki D ne üç D çok beğeniyorum oyunun grafiklerini. Yani grafikler o kadar fen güzel değil de yani.
G T A Advance de böyleydi değil mi?
Aynen ama G T A Advance'e kıyasla baya güzel bu.
Bunun oyunun en başında bir de şey vardı.
Oha, çok güzel lan. Ve gerçekten yatağımız var ilk defa. Galiba oyundaki en güzel ev bu olabilir.
Diğer hepsi aynıydı değil mi?
Hmm. Neyse. Ve, e, bütün evleri satın alınca da böyle bir ödül, e, veriliyor size. Jeweled Key to the City. yüz bir virgül otuz dört. Ve bu arada ben bu oyunu sileceğim. Çünkü yüzde, yüzde yüz bir virgül otuz dört bitirdiğime dair kanıt var. Bu kanal mesela. Ya bir git ya. Hala gel bana bir şeyler sat diyor. Neyse umarım... Dur lan. İstatistiklere bakalım.
Videonun sonunda bir her yere vur ama.
Yok ya, gerek yok. Çünkü zaten yüzde yüz bir virgül otuz dört bitirdik. Bu oyun çok saçma değil ama neyse.
Şey yapacaksın mı bu arada?
on dört... Hı.
Ee, profil fotoğrafını bu adam, bu oyundaki ana karakter yapacak mı?
Hayır, hayır.
Bu adamın tipi bu arada çünkü net bir hem e, şey saçma hem de
Çok saçma. Ara sa-, ara sahnelerde gözüküyor sadece.
orada da çok böyle saçma görünüyor. O yüzden Tommy şu an iyi.
Aynen. Aynen. Neyse, on dört saatte bitirmişiz. iki bin beş yüz altmış dokuz kişi bitirmişiz. Pardon, öldürmüşüz. üç kere ölmüşüz. sıfır kere tutuklanmışız.
E, kırk gün oyun içi kırk günde bitirmişiz. üç yüz otuz dört kere kaydetmişiz. sıfır kere hile yapmışız ve evet, bu oyunun mobil versiyonunda hile yapabiliyorsunuz. Neyse. üç yüz on dört tane araba patlatmışız. otuz iki tane bot patlatmışız. Güzel güzel. otuz tane araç çalmışız. Hmm. bin altı yüz yetmiş bin bir tane, e, çete üyesi öldürmüşüz. dokuz yüz yetmiş altı tane suçlu öldürmüşüz. yirmi iki bin yedi yüz seksen tane mermi sıkmışız ama sadece on iki bin tanesi, e, çarpmış. En sevdiğimiz silah Micro S M G'ymiş. Property, yani evlere on üç bin dolar harcamışız. Pay and Spray'de dört yüz dolar. E, sokak yarışlarından iki bin dolar kazanmışız. E, hastanede altı yüz dolar harcamışız. Hmm. Şimdi neydi onun adı? Kazı kazana bin iki yüz dolar yatırmışız. iki bin beş yüz kazanmışız. Güzel güzel. kırk bir tane, e, şey yapmışız. İlaç alım satımı. iki yüz seksen üç bin dolar, e, şey yapmışız. Kar etmişiz. Daha doğrusu o kadar şey almışız yani. Satmışız daha doğrusu. Tamam, yeter. Skorlar. Şu anda altın madalya. Bir tek şu Habotron hariç burada en azından. Rampage'lerde bunun hakkında konuşmak istemiyorum açıkçası. Riding Shotgun'lar çok kolay olduğu için hepsinde altın madalya. Yarışların hepsinde de altın madalya. Liberty City Gun Club, yani neydi onun adı? Atış poligonunda sadece shotgun'da gümüş. O da bayağı zor benim için.
Yalnız bayağı e, altın madalya yapmışsın.
Hmm.
Yani bir beş altı bölüm daha yapsan her şey olurdu bence.
Olabilir ama zor yani. Zor ya.
Hem de gerek yok zaten.
Aynen yüzde yüz bir virgül otuz dört bitirdik çünkü. Neyse.
O zaman bitirelim. Umarım bu seriyi izlerken eğlenmişsiniz. Lan. Umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, üstelik hala da abone değilseniz abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve umarım bu seriyi izlerken eğlenmişsinizdir. Ve bir sonraki serimiz olan P V Z yani Plants versus. Zombies'te de eğlenirsiniz. Dediğim gibi sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve video düşündüğümden uzun oldu. Çünkü on dakikadır istatistiklere bakıyoruz. Ve yarım yak ve yine de yarım yamalak baktık. Neyse. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.